Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz başkanlığında gerçekleştirilen meclis toplantısında imar değişiklikleri konuları ele alındı. Görüşülen konular komisyona gönderildi. Toplantı sonrası Ayazlı ve Yeni Mahalle'de imar değişikliği hakkında sorulan sorulara Başkan Yanmaz cevap verdi.
Olumlu veya olumsuz şekilde tüm mahalleyi kapsayacak şekilde noter huzurunda açılacak bir oylamaya tabi. O oylamadan sonra eğer diyelim ki çoğunluk imar tadilatları tekrar revize edilsin diyorlarsa edeceğiz. Yok etmeyelim diyorlarsa etmeyeceğiz. Yani kendileri karar verecekler. Yani oradaki bir nevi imar adaletsizliklerini giderebilmek için kendilerinin başvuruları var. Çok kişi başvurduğu için zaten böyle bir yola gittik. Ama yine de biz kendilerine bıraktık işi yani. O oylama neticesine göre hareket edeceğiz. Şimdi demokrasilerde biliyorsun oyla bazı şeyler belirlenir. Üç tane diyelim ki on kişide üç kişi evet hayır aynı kalsın diyebilir ama yedi kişi hayır bunlar böyle böyle değişsin diye diyorsa onlara göre tekrar bir imar revizyonu yapmak gerekiyor. İşin aslı astarı bu. Ama onlar karar verecek yani.
Yani öngörülen revizyona göre e, kat irtifaının değişme durumu da olabilir mi?
O
Eğer e, vatandaş bu yönde bir tercihte bulunursa
vatandaşın tercihine göre değil, imar kanunları neye gerektiriyorsa ona göre olur.
bu referandumun konusu değil.
Öyle keyfi, keyfi bir... Yani şimdi bazı polis anlıyorum ben seni, bazı politika yapmaya çalışıyor. Bizim politikayla işimiz yok. Biz halkın mağduriyeti varsa mağduriyetini gidermek için kendilerinin taleplerini onlara oylayın kardeşim. Bu oydan sonra da biz eğer evet çıkarlarsa sizin şeylerinizi tekrar yeni imar kanunlarına göre tekrar düzenlemeye alacağız diyoruz. Olayın büyütülecek yeri yok. Orada kendini çok haksızlığa uğramış olan insanlar var. E diyoruz ki biz de eğer oylama siz bu tadilat değişimini istiyorsanız, mali olarak kabul ediyorsanız biz de biz size yardımcı olacağız diyoruz. Yani bunu büyütecek bir şey yok ki. Yani başka bir şey yapılabilir. Belediye niye var? Ha birileri kendi kendine işte o öyle diyor, bu böyle diyor. Her zamanki gibi yani. Hasan idi, Yunus idi, Yunus idi, Hasan idi. İşte tabii şöyle durumlar da olabilir. Kendi şahsi imar değişikliklerinde zamanında bir, bir takım kişiler kullanmışsa, bir takım kişiler ayırt edilmişse özellikle o taraftan bu işlerin çok geldiğini görürüz. Yani orada eşit ve adaletli davranabilmek için bunun olması gerekiyor. Mal canın yongasıdır. Adalet mülkün temelidir. Bu ilkelere istinaden eğer orada işlemler yapılmadıysa, zamanında gidip de revizyon planı adı altında bir sürü film çevirdiyse ki öyle düşünüldüğü için zaten mahalleden itiraz geliyor.
İşte o konuşanlara da dikkat edin. Kesinlikle onların o işte parmağı vardır. Eminim yani. Anladınız? Ona kendi mahalleli, Ayazlı Mahallesi kendi karar verecek. Ayazlı Mahallesi diyelim bin oyu mu var? altı yüz yedi yüzü. Evet, ben tekrardan imar tadilatı istiyorum diyorsa imar durumunu hemen de katla niye ilişkilendiriyorlar onu da anlamış değilim. İmar durumu hemen katlan, benim bir arazim yok orada. Yeni mahallede benim bir arazim yok.
Benim var Sayın Başkanım.
Olabilir.
O o ve, ve veren olan o e, imar değişikliği olsun diyenlerden bir tanesi de benim.
Yani ya sen şimdi ben bak bir mağduriyet yaşamış mesela. Evet. Hayır bir niye diyorsun? Mağduriyetim var.
Niye diyor, niye diyorum? Ben Yeni Mahalle'de e, mülküm var. Yeni Mahallenin haricinde bütün her yerde dükkan üstü dört kat, beş kat olmasına rağmen Yeni Mahalle'de bizim bütün mahallenin içerisinde zeminin en sağlam olduğu bölge.
Evet.
Ama hala dükkan üzeri maksimum üç kat. Yani ben şimdi oraya ev yapacağım veya yaptıracağım. Ee, diğer mahalleler gibi imkan varsa burada ben olmasını isterim.
Yani sen şimdi çok zengin biri olsan ya benim yerim bir katta kalsın, yeşil alanda villa yapalım çarşının göbeğinde. Tamam, gayet güzel. Biz de on ikini yeşil alan olarak bir, bir katlı olarak bırakırız yani. Tercih bir halk kullanacak. Ama sen kendi arazinde her şey yolundayken başkasının arazisinde mağduriyetler varsa onu da görmeden hareket ediyorsan sen o zaman bencilsin.
Başkan, bu imar tadilatları dediğimizde neler var? Şimdi vatandaş soruyor da bizden cevap verebilmek.
Abi bakın ben size istiyorum. Bunlar vatandaş soruyorsa imar tadilat dediğinizde Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa böyle bir şey yapıldı.
Evet.
Normalde belediye başkanı şeytanlık yapsa bunu zaten halk oylamasına sunmaz. Aynı Fikret Başkan gibi yapar geçer.
Yani.
Doğru mu? Ya veririm Ankara'ya ihaleye, sen anlamazsın. Sana haber bile vermem. Biz ne yapıyoruz? Biz her bir vatandaşı bilinçlendiriyoruz. Oraya imar müdürümüzü yolluyoruz. Ne olacağını, ne olmayacağını. Siz kendiniz karar vereceksiniz diyoruz. Bakın bu Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa oldu ya. Ama senin aklın şeytanlığa çalışıyorsa başkan olarak hiç haber vermezsin. İmar revizyonu yapıyorum dersin, geçiyor, ondan sonra işte diyelim temsili senin yerin ne olduğu belli olmaz. Onun yerinin ne olduğu belli olmaz. Kimisinin bakarsın çok güzel yeşil sahaları birine satın aldırıp da ondan sonra oralara inşaat ruhsatları verirsin. Doğru mu?
Daha çok başkan hani şikayet.
Şimdi ama halkı bu işin içine kattığın zaman başkan olarak böyle şeyler yapamazsın.